Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili terazi burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz terazi ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Sınav bitti niyeti bir okuma olacak. Hayatımızdaki her zorluk, maddi ya da manevi fark etmeksizin aslında bir sınavdır. Bakalım sizi bekleyen bitişler ne? Hangi sınavlar sizler için bitecek? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de video denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Sevgili teraziler. Koşulsuz gerçek aşk. Aşkı yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevinci ister istemez beklentiye girersin. Ama beklenti sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve bu hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili terazi burçları, burada 6 gün ve 6 haftalık süreç içerisinde çok büyük bir anlaşma var kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili. Yani maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız, sizi kariyer hayatınızda, iş hayatınızda zirveye taşıyacak bir anlaşma, bir sözleşme enerjisi var. Bu bir kısmınız için bir ortaklı girişim enerjisi de olabilir. Bir işbirliği enerjisi de olabilir. Burada özellikle 6 gün ve 6 haftalık süreç içerisinde kariyer hayatınızda parlayacağınız bir süreç etkisi var sevgili teraziler. Özellikle de toprak etkili sevgili terazi burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Dörtlü vadelerden bu yana kaybetmekten korktuğunuz, bu bir hak edişinizi alamamak olabilir. Bir mücadeleniz varsa bununla ilgili verdiğiniz bir, yaşadığınız bir korku olabilir. Önümüzdeki 7 haftalık süreç içerisinde şu anda işin içinden çıkamadığınızı düşündüğünüz, korktuğunuz, endişelendiğiniz bir durumla ilgili artık bir rahatlama enerjisi içerisinde olacaksınız. Yani burada bir terfi, bir yükseliş gibi niyetiniz varsa bununla ilgili bir hak edişinizin size sunulması, emeklerinizin daha görünür hale gelmesi ve tıkanan bir enerjinin açılması var burada. Bir diğer etkisi akrep, yengeç, balık, bir de aslan etkili. Daha çok aslan burcu baskın olmakla beraber koç, yay, aslan, bir de akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz.
Sizi üzen, sizi kıran bir kişiden alacağınız duygusal bir adım var sevgili teraziler. Ve bu kişi sizi kazanmakta da oldukça kararlı. Kendini affettirmekte de oldukça kararlı bir enerji içerisinde. Özellikle de aslan etkili sevgili terazi burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz aslan olabilir. Burada önümüzdeki 8 günlük süreçte bir ya da birilerine karşı üstünlük kazanacağınız bir enerji var. Özellikle de kova, terazi, ikizler etkili kişilerle verdiğiniz bireysel bir mücadele olabilir. Girdiğiniz bir ortamda dikkatleri üzerinize çekeceksiniz. Bir anlaşmazlık durumu ile ilgili bir kontrol sağlam, bir önderlik etme enerjileri içerisinde olabilirsiniz. Şimdi geçmiş 5 hafta, belki de 5 aylık süreçte yaşadığınız maddi bir kayıp, bir iş kaybı veya bir fırsatı kaçırmak. Buna çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Kaybettiklerinize çok fazla odaklanan bir enerjide oluyor olabilirsiniz. Ama burada artık size daha iyilerini inşa etmek adına sunulacak olan fırsatlar var. Sevgili terazi burçları, özellikle aslan etkili sevgili teraziler. Tılsım dokuzlusu, tılsım sekizlisi, ölüm kartı, kılıç kralı, son bir kart daha, tılsım altılısı. Şimdi Kasım ayında özellikle de 8 Kasım'a kadar beklediğiniz bir para, beklediğiniz bir destek geliyor. Oğlak, Boğa, Başak etkili güçlü birinden alacağınız bir destek, bir hak edişiniz de olabilir. Yani miraslık durumunuz varsa alacak verecek durumu da olabilir. Ama daha çok beklediğiniz bir desteğin gelmesi ve sizin için artık işin içinden çıkamadığınıza inandığınız bir parayla ilgili sorunun çözülmesi var. Şimdi burada sevgili teraziler, kupa beşlisi enerjisinden tılsım dokuzlusu enerjisine geçiyorsunuz. Yani üzgün, kırgın, mutsuz bir enerjiden gelecek olan destekle beraber tılsım dokuzlusu enerjisine kendinizi finansal anlamda güvende hissedeceğiniz, huzurlu hissedeceğiniz, bolluk, bereket enerjisine geçeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. 8 Kasım çok baskın olmak, yani 8 Kasım'a kadar beklediğiniz bir destek, beklediğiniz bir para geliyor. İş hayatınızda üretken bir süreçtesiniz. Verimliliğiniz oldukça yüksek. Ama bir ya da birileriyle iletişimsel problemler yaşıyor olabilirsiniz. Sizden daha üst mertebede bir insanla, yani yönetici konumunda bir insanla, bir kişiyle yaşadığınız bir iletişimsel problem de çözülecek. Siz çalışmaya, üretmeye, emek vermeye devam ediyorsunuz ama sanki bu kişi ya da kişiler sizin üzerinize bir güç elde etmeye çalışıyor. Ama kazanan siz olacaksınız. Yani burada sizinle uğraşan bir insana karşı kazanacağınız bir üstünlük enerjisi var. Özellikle de kova, terazi, ikizler. Yani yine sizin elementinizden kova, terazi, ikizler etkili bir kişi. Daha çok kova burcu baskın arkadaşlar.
Tılsım beşlisi maddi manevi yoksunluğu temsil eder ama aynı zamanda değersizlik duygusudur, yetersizlik duygusudur. Hayatınızın birçok alanında bir şeyleri inşa ederken kendinizi ihmal ediyor olabilirsiniz. Bazı değer yargılarınızı sorgulamaya çalışmış olabilirsiniz. Yani burada kendinizi değersiz hissettiğiniz, yaptığınız çabaların, gösterdiğiniz çabaların, verdiğiniz emeklerin görülmediği bir yerden gitmek, bir kişiden uzaklaşmak, bilinmeyene doğru adım atacaksınız ama bir kart daha çekeceğim. Evet, kupa üçlüsü. Yani her ne kadar başlarda bu durum, bu karar, bu başlangıç sizi korkutacak olsa da kafanızda birçok soru işaretiyle bu başlangıcı yapmak adına harekete geçecek olsanız da önümüzdeki 7 günlük ve 7 haftalık süreç içerisinde bir taşınma, yer değişikliği, yaşadığınız alanı değiştirmek, bazı kişi ya da kişilere artık sırtınızı dönmek. Ama burada az önce de belirttiğim gibi emeklerinizin görünmediği, çabalarınızın görünmediği, kendinizi değersiz hissettiğiniz bir yerden, bir durumdan gitmek, bazı kişi ya da kişilerden uzaklaşma enerjisi var. Ve hayatınızın kontrolünü ele alacaksınız. Araba kartı kontroldür, iradenizi net olarak ortaya koymaktır ve ilerlemektir. Yani bu kişi ya da kişilerin durum ya da durumlarını sizde yarattığı o değersizlik duygusundan özgürleşeceksiniz ve kendi istekleriniz için, kendi hayalleriniz için yeni bir başlangıç adına adımlar atabilirsiniz 7 gün ve 7 haftalık süreç içerisinde. Özellikle de su etkili sevgili teraziler, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Aziz kartı. Şimdi Aziz kartı arkadaşlar, araba kartıyla beraber şöyle bir şey söyleyebilirim ki kartlar öngörüsünde resmi bir kurumdan beklediğiniz bir haber, bir sonuç, bir evrak varsa 5 gün 5 haftalık süreç içerisinde gelecek. Burada aynı zamanda bir karttan çekip detaylandıracağım. Kılıç yedilisi. Yani bu bir hukuksal süreç olabilir. Şimdi burada bir evrak, bir sonuç geliyor ama siz bir ya da birilerine karşı öfkenizi diri tutma konusunda inat ediyor olabilirsiniz. Şimdi burada geçmişte size söylenen bir söz, yapılan bir haksızlık, bir türlü içinizden, düşüncenizden atamıyor olabilirsiniz. Ama bu duruma odaklanmak sizin ilerlemenize engel olabilir. Yeni başlangıç adına, bir şeylere yeniden başlatmak adına kararlı olduğunuzda durum ya da durumları, kişi ya da kişileri, düşünce ya da düşünceleri ardınızda bırakmanız gerektiğinin de farkında, bilincine varacaksınız. Örnek veriyorum. Bir kişiye dair öfke duyuyorsunuz ve yeni bir başlangıç için bir yer değişikliği yapacaksınız. O kişiye karşı duygularınızı bilinçaltınızda bitirmediğiniz sürece, o kişiyle aranızdaki sayfayı kapatmadığınız sürece nereye giderseniz gidin o enerjinin etkisinden kurtulamazsınız.
Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.